Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Eyüp Eyüpoğlu, e, Kosova doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yılında Türkiye'ye geldik. Ondan sonra artık Bursa'da olduk. Bursa'da yaşamaya başladık. Anavatan'a geldikten sonra da eğitimimi burada devam ettirdim. İlkokulu orada başladım. beşinci sınıfa kadar orada okudum. Ondan sonra Bursa İmam Hatip Lisesi'nde devam ettim. Üniversiteyi de burada okudum. İşletme ve İlahiyat mezunuyum. Aşağı yukarı on yıldan beri de e, iki bin on on bir yıldan beri de bu Irgandı Köprüsü'nde kültürel ve sosyal faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Onun dışında Diyanet İşleri Başkanlığı'nda da Abdal Camii'nde imamlık yapıyorum.
Şimdi ne işle meşgulüz?
Şu anda e, esas meşguliyetim Abdal Camii imamlığını yapıyorum. Orada e, ayrıca bazı e, derneklerde faaliyetlerimiz devam ediyor. E, Ensar Vakfı Yönetim Kurulu üyesiyim. Orada Ensar Vakfı'nda gençlerle ilgili bazı faaliyetlerimiz var. Ayrıca burada e, çocuklarımla beraber bazı sanatsal faaliyetlerde bulunuyoruz. Kurslarımız devam ediyor burada. E, resim kurslarımız var. El işiyle ilgili farklı kurslarımız var. Bir de işte ayda bir e, Bursa'daki sanatçıların e, sergilerini yapmaya çalışıyoruz. Ben elimden geldiği kadar buranın küratörlüğünü yapıyorum. E, Bursa'daki sanat faaliyetlerini, sanat camiası ile de özel bir muhabbetim var. Birçoğuyla böyle özel muhabbetimiz, toplantılarımız devam ediyor. Ayrıca derslerimiz de burada devam ediyor.
Herhangi bir sivil toplum örgütü, dernek ya da sanat, spor ve siyasetle ilgileniyor musunuz? Boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Demin dediğim gibi Ensar Vakfı'nda e, yönetim kurulu üyesiyim. Ensar Vakfı'ndaki özellikle orta öğretim gençleriyle, İmam Hatip Lisesi gençleriyle kamplarımız var. Onlarla ilgileniyoruz. Onun dışında cuma, cumartesi günleri özel mesnevi derslerimiz, Gazali derslerimiz var. Özel kendimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Cumartesi günü öğleden sonra burada özel kurslarımız var, resim kurslarımız. İşte hat, tezhip, ebru, minyatürle ilgili çalışmalarımız oluyor. Onun dışında e, caminin e, etrafında e, cemaatle de özel sohbetlerimiz oluyor. Böyle devam ediyor hayatımız.
BİSAK ailesiyle nasıl tanıştınız? Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
BİSAK ailesiyle tanışmam çok ilginç oldu. Ben BİSAK'tan daha haberim olmadan evvel e, Ümit Bey'in e, babasıyla, rahmetli Kerim Bey'le e, bir muhabbetim vardı. Ondan evvel de Şefik Bey'le muhabbetim vardı. Şefik Turan, e, Kerim Bey'in abisi. E, böyle bir e, hayranlığım vardı, yani sevgim vardı bu aileye karşı. Özellikle e, bazen e, dede, baba ve torun bir arada gördüğüm zamanlar oldu. Ortak, beraber bir faaliyet gösterdikleri. Ne bileyim, bir bayram namazına, bir yatsı namazına beraber gördüğüm olmuştu. Oradan itibaren bir muhabbetim olmuştu. Sonra e, zannedersem sekiz on yıl önce e, Ümit Bey e, böyle davet etti bir toplantıya. Ondan sonra <laughs> her ay bir süre davetli olarak devam ettim. Ve sonra e, üye olduğumu bildirdiler. Böylece devam etti. Gerçekten çok güzel bir ortam. Güzel arkadaşlıklar var. İnsanlar e, kendi bulundukları alanlardaki faaliyetlerini birbirleriyle haberdar olmaları, beraber işbirliği yapmaları, birbirleriyle olan dostlukları beni çok e, memnun ediyor. E, ülkenin, şehrimizin, bulunduğumuz çeşitli alanlardaki sanayinin e, problemlerini bir arada konuşmaları veyahut da hangi alanlarda ne gibi problemlerimiz var, uzmanların gelip orada konferanslar vermesi bizim için gerçekten güzel bir ortam oluşturuyor. Ayrıca Ümit Bey'in e, bu birlikteliğin bir çimentosu halinde devam etmesi de ayrı bir güzellik. Yani e, güzel bir kurum.
Yaşadığınız bu şehirde size göre sizin en öne koyduğunuz bir sorun var mı? Varsa bununla ilgili bir çözüm öneriniz var mı?
Ya tabii e, önemli sorunlarımız var. Ama e, son yıllarda mesela belediyelerimizin kent estetiği birimlerinin oluşturulması e, çok sevindirici bir şey geliyor bana. Birazcık bu birimlerin belki de bütçelerinin arttırılması ve kent estetiği üzerinde daha yoğun çalışmalar yapılması, sokak sokak, mahalle mahalle e, daha ince çalışmaların yapılması, ne bileyim şehir, şehrin değil de sokaklarının da tarihlerinin, hikayelerinin oluşturup oradaki yaşayanlara e, aktarılması gerekiyor. Çünkü sokaklarımızda yaşayanlar e, bir zaman sonra göçüyorlar, başka yerlere gidiyorlar. Yeni gelen insanlar da e, o sokağın tarihini bilmiyorlar, o bölgenin e, hikayesini bilmiyorlar. Bizi yaşatan aslında hikayelerimizdir, tarihimizdir, e, bizi yaşatan e, geçmişimizdir. Onları bir şekilde gelecek nesillere aktarmamız lazım. E, mimarimize birazcık daha dikkat edilmesi gerekiyor. Yani biz ya özgün bir mimari oluşturmamız için geçmişteki mimari yapılarımızı da koru-, korumamız lazım. Çok güzel mimari eserlerimiz var Bursa'da. Ben e, gerçekten o eski binaların e, Böyle burada Anıtlar Kurulu'nun da tabii belediye ile yoğun bir işbirliği içerisinde bunların restore edilmesi lazım bir an önce. Yıkılanların da tekrar yerine konması lazım. Ee, bu estetik alanda yapılması gereken çok şeyler var. Bununla ilgili çalışmaların artırılması lazım. Tabii e, muhakkak diğer alanlar vardır ama ben e, bu konuyu çok önemsiyorum e, ve bu konuda gayret edilmesi gerektiğini ve bu konunun da halkın gündemine getirilmesi gerektiğini, halkın da bunlara sahip çıkması gerektiği konusunda e, biraz gayretin artırılmasını düşünüyorum, atılması gerektiğini düşünüyorum.